Başlamakta olduğumuz hafta açıklanacak veriler, olası gelişmeler ve bunların Türkiye ile dünya piyasaları üzerine etkisi. Her pazar buna bakıyorum bu kanalda. Şimdi yeni hafta, bu hafta en kritik gün Cuma. Cuma günü Amerika'da tarım dışı istihdam açıklanacak. Tarım dışı istihdam Amerika'da enflasyonist baskının ne düzeyde seyrettiğine ışık tutacak. Bu da Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz arttırımlarını, para politikasını belirleyeceği için önemli. Çünkü eğer enflasyon gaz kesiyorsa, yavaşlıyorsa, enflasyonist baskıda azalma varsa Amerika'da, bu Fed'in parasal sıkılaşmayı bir noktada şu anda korkulandan, endişe edilenden de erken bir noktada, erken bir tarihte bitirmesi anlamına gelebilir. Yani bu enflasyon aslında her şeyin arkasında zaten enflasyon var. Amerika'da, Avrupa'da, bütün dünyada son kırk yılın en yüksek seviyesine çıktı. O nedenle merkez bankaları, yani sebepsiz yere değil, o nedenle faiz arttırımlarına gidiyorlar. Onların faiz arttırımları da işte borsaları, ons altını, kripto paraları çok fena vurdu. Bu nedenle bu soru, yani Fed'in ne zaman frene basacağı, ne zaman şu faiz arttırımlarını bitireceği sorusu çok kritik. Borsalar için, kripto paralar için, ons altın için, dolayısıyla içeride gram altın için çok kritik. Ve işte o soruya yanıt verecek verilerden biri bu cuma açıklanacak olan tarım dışı istihdam. Eğer Amerika'da şirketler geçen ay beklentiler seviyesinde, hatta beklentilerin altında insanı işe aldılarsa bu iyi. Bu Amerika'da enflasyonist baskının bir miktar azaldığı anlamına gelecek. Şimdi beklenti Reuters'in anketinde iki yüz elli bin kişinin geçen ay Amerika'da tarım dışında işe girdiği şeklinde. Bir önceki ay, yani son veri burada tarım dışı istihdamda üç yüz on beş bin kişiydi. Ondan önceki ay beş yüz bin kişinin üzerinde insan Amerika'da bir ayda işe girmişti. Şimdi eğer beş yüz bin üzerinden iki yüz elli bine geriliyorsa bu sahiden de ekonomik aktivitenin yavaşladığı anlamına gelir ve bu durumda ons altında, onun yanı sıra riskli varlıklarda, yani borsalar ve hisse senetleri ve kripto paralarda bundan güç alır. Bir miktar yükseldiklerini cuma günü görebiliriz eğer beklentiler seviyesinde gelirse. Yok ama eğer geçen ay olduğu ve hatta Temmuz ayında olduğu gibi beklentilerin üzerinde, hatta işte çok üzerinde gelirse Temmuz'da olduğu gibi, o zaman ons altın, borsalar ve kripto paralar için işte çok kötü bir gelişme olur. Ons altında mesela geçen hafta yaşanan yükselişin yeniden tersine döndüğünü, bin altı yüz dolara doğru yolculuğun kaldığı yerden yeniden başladığını görebiliriz. Borsalar zaten dibi gördüler. Amerika'da S and P beş yüz son iki yılın en düşük seviyesini gördü. Çalkantı ve düşüş Cuma günü daha da sertleşebilir. Kripto paralar, Bitcoin yirmi bin doların üzerinde kalmaya çalışıyor ama o da yeniden on yedi bin altı yüz dolardaki yakın dönem dip seviyesine doğru yeniden hareketlenebilir. Demek ki bu tarım dışı istihdam son derece kritik. Bu arada Euro dolar paritesi için de kritik. Ons altın nasıl geçen hafta bir miktar toparlandıysa Euro dolar paritesi de sıfır doksan beş otuz beşten, ki bu son yirmi iki yılın en düşük seviyesiydi, sıfır doksan sekizin üzerine Yükseldi ama işte tarım dışı istihdam beklentilerin üzerinde gelirse paritede de yine aşağı yönlü bir hareket görebiliriz. Şimdi ons altın için bir kere demek ki tarım dışı istihdam önemli. Dolayısıyla gram altın için önemli. Ama onun yanı sıra altın için jeopolitik gelişmeler de son derece kritik. Şimdi jeopolitik mesele gelişme deyince tabii ki akla ilk olarak Rusya-Ukrayna savaşı ve Putin'in savurduğu nükleer silah tehdidi geliyor.
Советского.
Bu konuda garip garip gelişmeler var. Mesela Jerusalem Post, bir İsrail gazetesi ki İsrail'in biliyorsunuz haber alma teşkilatı epey güçlüdür. Orada ilginç bir haber çıktı. Finlandiya sınırına yakın bir havalimanına Rusya nükleer bomba taşıma kapasitesi olan uçakları konuşlandırmaya başlamış. Yani bunlar, bu tip haberler eğer önümüzdeki dönemde artarsa o zaman ons altındaki yükselişin devam ettiğini, bin yedi yüz doların üzerine hareketlendiğini görebiliriz. Jeopolitik tarafta on altı Ekim'e de dikkat diyeceğim ama o bu hafta önümüzdeki haftanın dışında, ama yine de şimdiden bir kenara not edelim. on altı Ekim'de de Çin Komünist Partisi'nin kongresi başlıyor. Orada da Tayvan-Çin arasındaki gerginlik yeniden gündeme gelebilir ve çok sert mesajlarla kongrede Çin Komünist Partisi'nin kongresinde karşılaşabiliriz. O da ons altına yarayabilir. Bununla birlikte T D Securities'ten Bart Melek, T D Securities'in küresel emtia stratejisi başkanı diyor ki ons altında Rusya yani jeopolitik risk nedeniyle bir yükseliş yaşansa dahi bu geçici olur. Ons altında asıl mesele Fed'in, Amerika Merkez Bankası'nın faiz arttırımı, bundan sonra yapacağı arttırımlar ve o devam ettikçe ons altın zayıf kalacak diyor Bart Melek. Kitco'da bir küresel emtia yatırım şirketi. Bu haftaya dair anketini görelim. Yani kısa vadeli ons altında hareket nasıl olabilir? Bart Melek'inki orta vadeli görünüme dair değerlendirmesiydi. Kitco'nun haftalık anketi var burada. Altın tarafındaki yatırım analistleri ve traderlarla yaptığı anket. Bunların yüzde altmış üçü önümüzdeki hafta, yani başlamakta olduğumuz hafta altının, ons altının yükseleceğini düşünüyor. Yani boğa pozisyonundalar. yüzde on dokuzu ise gerileyeceği görüşünde. İçeriye dönelim artık. En kritik gelişme geçen cuma gecesi Standard and Poor's'un kredi derecelendirme kuruluşunun Türkiye'nin notunu kırmasıydı. Biliyorsunuz S and P Türkiye'nin kredi notunu B artıdan B'ye düşürdü. Bu yatırım yapılabilir seviyenin beş kademe altı. Cuma günü bunun olabileceğini, yani bir kredi notunda kırmaya gidebileceğini geçen pazar yayınladığım videoda belirtmiştim. Orada bir anketten söz etmiştim. O ankete katılanların Forex'in anketiydi. yedi ekonomistin beşi S and P'nin Türkiye'nin notunu sabit tutmasını bekliyordu ama ikisi kıracağı yönünde öngörüde bulunmuştu. Onlar haklı çıktı. Şimdi Cuma gecesi bu gelişmeyi öğrendik. Hafta sonu moralleri bozdu S and P'nin Türkiye'nin notunu kırması. Pazartesi günü ise sabah saatlerinde piyasaların buna tepkisini göreceğiz. Yani S and P'nin Türkiye'nin kredi notunu Yatırım yapılabilir seviyenin beş kademe altına indirmesi piyasaları etkileyecek. Bu etkinin yalnız düzeyi elbette Merkez Bankası rezervlerinden dolar T L'ye yapılan müdahale belirleyecek. Ekonomi yönetimi Merkez Bankası'nın rezervlerini kullanarak dolarda kontrolsüz bir yükselişi engellemek için satışa devam ediyor. Döviz satışına devam ediyor. Bu haftada pazartesi günde S and P dolayısıyla piyasanın verebileceği ters bir tepkiye karşı satışların tutarını, montanını arttırabileceğini tahmin edebiliriz. Bu bir tahmin ama geçtiğimiz aylara, geçtiğimiz neredeyse işte hatta iki bin on dokuzdan bu yana ekonomi yönetiminin politikasına bakarak bu çıkarsamada, bu çıkarımda bulunmak bir kehanet olmaz bence. Şimdilik Merkez Bankası'nın rezervlerinde para var. Kendisine ait harcanabilir rezerv tutarı on milyar doların altına geriledi yirmi üç Eylül haftasında ama hala dokuz milyar doların üzerinde döviz bulunuyor. Brüt rezervler ise yüz on milyar doların üzerinde. Bunu kullanmaya devam edecek Merkez Bankası ama giderek azaldığını da görüyoruz. Merkez Bankası'nın rezervlerindeki dövizin. Şimdi başlamakta olduğumuz hafta ve başlamakta olduğumuz ay Türkiye'deki bankaların, Türk bankalarının döviz borcu geri ödemeleri. Bu ay çok yoğun bir döviz borcu geri ödeme takvimi var. Ve faiz de fakat uluslararası piyasalarda çok yükseldi. Dolayısıyla bankalar bu borçların tamamını yenilemek yerine bir kısmını geri ödemeyi tercih edebilirler. Çok yüksek faizden borçlanmak yerine. Ama o da Merkez Bankası'nın gördüğümüz gibi zaten erimiş olan rezervlerini daha da üzerinde baskı oluşturur ve Merkez Bankası'nın rezervleri azaldıkça da dolar T L'ye müdahale imkanı ekonomi yönetiminin sınırlanır. Ve yine pazartesi günü Türkiye piyasaları açısından haftanın en kritik verisi saat onda TÜİK'in, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklayacağı enflasyon. Enflasyon, tüketici enflasyonu şu anda yüzde seksenin üzerinde, biraz daha yükselmesi bekleniyor yıl sonuna kadar. Şimdi bu ay Reuters'in anketi var. Pazartesi açıklanacak veri yüzde üç nokta yetmiş beş aylık artmasını bekliyor Reuters'in anketine katılanlar ve böylece yıllık enflasyonun yüzde seksen üç buçuk ile yüzde seksen beş nokta otuz beş arasında bir yere ulaşmasını bekliyorlar. Fakat bunun üzerinde gelebilir enflasyon, aylık enflasyon. Reuters anketinin de üzerinde gelebilir. Çünkü İTO'nun İstanbul Ticaret Odası'nın İstanbul'un enflasyonu açıklandı cumartesi günü ve o yüzde altı nokta sıfır altı geldi, epey yüksek. Yani ayda bir ayda İstanbul'da fiyatlar yüzde altının üzerinde artmış. İstanbul'un enflasyondan biraz daha düşük gelebiliyor TÜİK'in enflasyonu, Türkiye enflasyonu, ama yine de ondan çok fazla kopması da büyük bir sürpriz olur. yüzde altıya eğer yaklaşırsa o piyasaların moralini bir miktar daha bozabilir. Bu da dolar T L üzerinde ekstra bir baskıya neden olabilir. Dünya borsaları ise Amerikan borsaları özellikle gerçekten şok düşüşler yaşadılar. Geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz hafta S and P beş yüz son iki yılın en düşük seviyesine geriledi.
Geçen cuma Amerika'da kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi açıklandı. Bu, bu da bir enflasyon verisi. Yani manşet enflasyondan farklı ama F E D bunu da izliyor ve o da yüksek geldi. Yani kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi de bir miktar yüksek geldi. Aylık beklenti yüzde sıfır nokta iki idi, yüzde sıfır nokta dört geldi. Onun etkisiyle Cuma günü Dow Jones, yani New York borsasının Dow Jones endeksi beş yüz baz puan daha düştü. Şimdi bundan sonra ne olur? Buna dair iki farklı değerlendirmeyi, bakış açısını size aktaracağım videonun sonunda. Nomura, Nomura'dan Charlie McElligott diyor ki Fed'in Amerikan Merkez Bankası nerede duracağı netleşene kadar, yani faiz artırımlarını ne zaman bitireceği netleşene kadar borsalarda belirsizlik, Amerikan borsalarında ve ona bağlı olarak dünya borsalarında belirsizlik devam edecek. Bu aslında ağırlıklı beklenti şu anda. Fakat çok düştü Amerikan borsaları ve alım fırsatı diyenler var. Bunlardan birine bakalım. Bir yatırım kuruluşu Janus Henderson Investors'tan küresel portföy inşası başkanı, ilginç bir ünvanı var. Adam Hetz diyor ki çok düştü varlıklar ve bu da onları şu anda yatırım açısından cazip kılıyor. Yani bu aslında bu kadar sert düşüş aslında bir alım fırsatı olduğu düşüncesinde Adam Hetz. Amerikan borsalarında ya da Borsa İstanbul'da nasıl yatırım yapabileceğinizi bu kanalı uzun zamandır izleyenler biliyor. Bu kanalın sponsoru Midas, bir yerli aracı kurum. Türkiye'de S P K'nın Sermaye Piyasası Kurulu'nun denetiminde. Amerika'da Midas'la Amerikan borsalarında hisse senedi ya da fon, yatırım fonunu sadece bir buçuk dolarlık işlem maliyetiyle alıp satabiliyorsunuz. Şimdi Borsa İstanbul'da da hizmet vermeye başladı biliyorsunuz Midas ve Borsa İstanbul'da yıl sonuna kadar hiç komisyon almıyor Borsa İstanbul'daki işlemlerden. Bu arada başka aracı kurumlardaki portföyünüzü Midas'a kolay bir şekilde taşımanız da mümkün. Onu anlattığı linki videonun açıklama bölümünde aktarıyorum. Nasıl başka aracı kurumlardaki portföyünüzü Midas'a taşıyabilirsiniz. Onun yanı sıra Midas'la tanışıp Midas'la yatırım yapmaya başlayabileceğiniz platformun linkini de aynı şekilde videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Yeniden görüşmek üzere yarın saat yirmi otuzda. Bu kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.